Yeni yılla birlikte ATM'lerden nakit çekme limitleri arttı. Kimi banka 20, kimi banka 15 bin liraya çıkardı. Aslında para çekme miktarının artmasından daha da ilginç bir durum var ATM'lerle ilgili. Bazı bankalar ATM cihazlarına sadece tek bir banknot koymaya başladı. O da piyasadaki en büyük para durumundaki 200 lira. Bu yüzden 50 ile biten rakamlar ya da 100, 300, 500 gibi sayılarla biten tutarlar bu ATM'lerden çekilemiyor.
Limitler arttı. Bankalar müşterilerine duyurdu. Bazı ATM'lerde para çekme limiti 20 bin liraya kadar çıktı.
Yani iyi tabii, en azından bankaya gidip sıra beklemiyor insanlar. Biraz daha kolay olur.
20 bin lira şu ortamda, ekonomik ortamda çok fazla bir limit değil.
ATM'lerden para çekme işlemleriyle ilgili yapılan değişiklik 1 Ocak'ta başladı. Mevcut durumda 15 bin liralık limit uygulayan bankalar tutarı 20 bin liraya çıkardı. 10 bin lira para çekme sınırı koyan bankalarsa limiti 15 bin liraya çıkardı.
Ne kadar çekmeye çalıştınız?
20 bin lira çekmeye çalıştım.
Çekebildiniz mi?
Hayır.
Neden?
Çünkü limitim 15'miş. Peyderpey çekiyorum.
Bence iyi değil. Para olduğu zaman ne yapacaklar? Çektikleri zaman rahat rahat kullanacaklar. Sonra?
Bence iyi bir şey. Çünkü maaşlar 10 bin liranın zaten üstünde. 10 bin lira ben komşuma mesela çekiyorum, yaşlı teyze. Bu sefer iki kere de çekiyorum.
Bir süre önce de QR kodla para çekme limitleri de yükseltilmişti. Yeni uygulamalarla bankalar müşterilerinin nakit ihtiyaçlarını daha hızlı ve kolay şekilde karşılamayı hedefliyor.
20 değil aslında 20 ile 30 arası olması lazım. Çünkü bazen insanların gerçekten öyle bir sıkışkın anı oluyor. Çekmek zorunda kalıyor. Ne yapıyor? Mobil uygulamadan çekiyor bir miktar, bir miktar karttan çekebiliyor. Yetişmiyor.
Öte yandan özel bankaların kullandığı ATM'lerin neredeyse tamamında 10 ve 20 liralık banknotların kullanımı durduruldu.
Şimdi bir bankanın ATM'sinden 20 lira çekmeye çalışacağız. Bakalım bize ne cevap verecek. Bize verilen cevap, üzgünüz şu anda sana 20 lira veremiyoruz yazıyor. Hemen altında da istediğin tutara uygun banknot şu an bulunmuyor. İstersen 100 lira çekebilirsin diyor.
10 lira ve 20 liranın bir hükmü yok. Zaten kalan kaç lira kalıyor orada?
Bence gerekiyor. Örnek söylüyorum, 10 liralık bir şey alacaksın. Sunduğun zaman bozuk param yoktur diyor.
Bazı bankalar 50, 100 ve 200 liralık banknotlar kullanırken bazı bankalarsa ATM'lerinde artık sadece 200 lira çekilmesine olanak tanıyor.